Merhaba sevgili Turrehberin takipçileri. Biz Üsküdar'da gezmeye devam ediyoruz. Yolumuz çok güzel bir kahveye geldi. Kahveye düştü. Geldik, çok hoş sohbetler ettik. Mahallelinin uğradığı, herkesin birbirine selam verdiği çok güzel bir yer burası. Neresi? Dışarı çıkıp bakacağız. Bakın burada da Üsküdar'ın eski hali. O iskelenin ilk hali. Evet, şimdi çıkalım bir de dışarıdan görelim. Bize burası, evet, Kemerburgaz'daki köy kahvesini andırdı ve biz çok sevdik. Salacak Sahili Güzelleştirme ve Balıkçılarını Koruma Derneği'nin lokali burası. Çok keyifli bir bahçesi de var hemen önü. Rüzgarlı, biz içeride oturmayı tercih ettik. Sobası var. Çok güzel makinede pişmeyen Türk kahvesi var. Çok beğendik. O yüzden sizlere Üsküdar gezimizden bir görüntü de buradan hemen vermek istedik. Bakın hemen kenarda oturma yerleri, mahalle yukarıya doğru bakın Üsküdar'ın sokak araları. Gerçekten çok keyifli. Yolunuz düştüğünde Kız Kulesi'ni hemen çıktıktan sonra hareme doğru zaten göreceksiniz. Tarihi Yarımada'da karşınızda muhteşem bir manzarada gizli bir vaha. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Çok keyifli bir yer sevgili takipçiler. Bakın şöyle de size gösterelim. Üsküdar dedik, Salacak. Peki Salacak, Üsküdar neresi? Bu ne zamandan beri bu kadar önemli olmuş? Şöyle bir tarihine göz atalım. Üsküdar milattan önce 7. yüzyılda bir Grek kolonisi olarak kurulan Halkedon'un yani Kadıköy'ün iskelesi ve tersaneleri bugünkü Üsküdar'ın yerleştiği alanda bulunur ve buraya Altın Şehir denirmiş sevgili takipçiler. Üsküdar, evet, gerçekten Altın Şehir. Tabii Üsküdar o kadar büyük bir yer ki meydandan yukarı doğru gittiğinizde de çekim yapabileceğiniz muhteşem sokaklar var. Fırsatımız olduğunda sizlerle oralara da gidiyoruz, geziyoruz. Ama Üsküdar'dan bahsederken şöyle Salacak sahilinde konuşarak geçmişe bir dönelim istiyoruz. Bakın bu yeri çok sevdik. Gerçekten çok hoş muhabbetlerin yapıldığı bir yer. Biz çayımızı kahvemizi içtik. Arkadaşımla tostumuzu bölüştük. Üzerine bir de bize çay ikram ettiler. Değmeyin keyfimize. Evet, Üsküdar dedik. Pers işgali sırasında Anadolu Yarımadası'ndaki kavimlerden ve halktan vergi olarak toplanan altınlar buradaki hazinelerde saklandığı için yöreye Altınşehir dendiğini biliyoruz.
Üsküdar Osmanlılar döneminde aynı zamanda Suriye, Mezopotamya ve Asya'nın diğer yerlerinden gelen tüccarların toplanma yeri, bir çeşit ticari merkezmiş. Ayrıca zenginlerin ve kalburüstü insanların yaşadığı bir muhitmiş. Her zaman biraz daha muhafazakar, biraz daha içe kapalı bir semt olarak adını duyurmuş. Üsküdar o dönem İstanbul gibi anılmazmış aslında. Asıl İstanbul bakın hemen karşımızda, tarihi yarımada. Sarayburnu, Galata, o dönemler oralar İstanbul, fakat Üsküdar'sa bir taşra gibi görülürmüş o dönem sevgili takipçiler. Fakat günümüzde İstanbul'un en önemli ilçelerinden biri. Kuşkusuz Beylerbeyi, Kuzguncuk, Üsküdar'ın en önemli mahallelerinden biri. Üsküdar'da yapabileceğiniz o kadar güzel etkinlikler var ki hamamlarıyla da çok bilinen bir yer Üsküdar. 15. yüzyıl sonunda yapılmış olan Şifa Hamamı 1583'te Valide Atik Hamamı yapılmış. 1648'de yapılmış Çinili Hamam ve 1610'da yapılmış Ağa Hamamı ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri için yapılmış olan Bulgurlu Hamamı var. Bu bölgelerde gerçekten hamam kültürü, Osmanlı'da biliyorsunuz çok önemli bir yere sahip hamam kültürü. Üsküdar için de aynı şey söz konusu. Üsküdar'ın ve İstanbul'un da şüphesiz göz bebeği Kız Kulesi. Bakın hemen eski evler, eski yapılar burada karşımızda ama hemen yanında, yanı başında da yeni evler var sevgili takipçiler. Hemen arkamızda da Harem Otogarı ve Harem'de biliyorsunuz bir ticaret merkezi yer alıyor. Neden peki Harem ismi? 2. Murat döneminde bugünkü Selimiye Kışlası'nın olduğu yerde saray hanımlarına tahsis edilmiş olan Harem-i Hümayun Kasrı bulunmaktaymış sevgili takipçiler. Saraya mensup hanımlar karşı yakadan geldiklerinde sandalların yanaşması için sahilde bir iskele varmış. Su kasır çevresinde gelişen yerleşim harem, iskelede harem iskelesi olarak anılmaya başlamış. Yani saray karşısı, oradaki kadınlar hareme geliyorlar. Şu Salacak'ta kahve içtiğimiz o yer aslında iskeleymiş o dönem. Yoldan sonra doldurularak kayalıklar buralara doğru gelmiş. Gelin şöyle kayalıklardan da bakalım. Üsküdar. Üsküdar'ın incisi, gönlümün birincisi. Evet sevgili takipçiler, martılar. Biz ne kadar tarihinden, geçmişten bahsetmeye çalışsak da İstanbul'u, Boğaziçi'ni, martıları görünce sazı elimize alıyoruz, sevinmeye, anlatmaya başlıyoruz. Sizlere bu güzel manzarayı göstermek istiyoruz. Üsküdar gerçekten çok önemli bir yer. Mutlaka gelin, mutlaka görün.
Topkapı Sarayı'nın karşısında olan ama zamanında taşra kabul edilen, havasıyla, suyuyla, yeşillikler içindeki evleri, sakin, huzurlu hayatıyla bu güzel belde padişahların, padişah ailelerinin, devlet büyüklerinin hep ilgi odağı olmuş. Bu güzel beldede saraylar, yazlık köşkler, yalılar ve sayısız vakıf eserleri meydana getirilmiş. Yani Sarayburnu'ndaki o yaşam devam ederken Üsküdar'ın sakinliği ve güzelliği dikkate değer, dikkati çekiyor ve bu bölgede saraylar, güzel evler yapılmaya başlanıyor. Biz çok güzel bir yerde çayımızı, kahvemizi içtik.
Nasıl bir açıklama yapacağını biliyorum.
Mahalle kokusunu yine içimize çektik. Muhteşem bir ortamdı. Bakın Kız Kulesi'nden gelenler tekneden iniyorlar. İstanbul'un en güzel sahillerinden biri Salacak. Siz de gelin. Bakın spor aletlerini koymuşlar. Çok keyifli. Biz böyle gezerken biliyorum ki siz de bizlerle bu güzel gezintiyi yapıyorsunuz. Üsküdar'la ilgili birkaç bölüm halinde çektik. Sizlere bunları bölüm bölüm paylaşacağız sizlerle. Fakat şehrin içindesiniz. Şuradan 10 dakika yürüyerek Beşiktaş'a motorla ulaşabilirsiniz. Maslak'a, Levent'e 10 dakikada yukarı çıkarsınız. Yani İstanbul'un göbeğinde bu kadar güzel manzaraları görmek. Bakın turkuaz rengi, tertemiz bir deniz. Çok güzel. Böyle gittiğinizde de yol sizi ta Ataşehir'e kadar çevre yoluyla bağlantılı yukarıya kadar götürüyor. İstanbul'da ulaşım gerçekten çok kolay. Biz sahilde, Üsküdar'da sizler için gezmeye, keşfetmeye devam ediyoruz. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.